Ay çok güzel. Ay.
Bu başlığı.
Aa. Ay kuluçkamız kuruluyor, arabamız. Mavi, altı da çok güzel.
Bunu çektiğin zaman araba kalkmasın.
Aa, bak. Fonksiyon tellerini göster.
Bunları çekilsin. Böyle katlanıyor.
Çok iyi.
Stop.
Nasıl? Aa.
İn aşağı.
İyi de gider galiba. Bir deneyeyim. Ay çok güzel. Dur ben de deneyeyim. Ay bak. Aa, çok güzel gider. Şeyleri de var burada.
0 kilometre.
0 kilometre. Çok iyi. Bu da Maxi Cosili hali.
Sevdiğiniz bizi koş.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bebek çantası komple hazır. Bu da benim çantam. Yani bir bavul bana, bir bebeğe. Bunlar hazır. Şimdi size bebek arabamızı da göstereceğim. O da efsane. Eşim kurdu onu bugün. Yani çok beğendik. Çok güzel. Maxi Cosisi her detayına kadar çok iyi düşünülmüş ve dizayn edilmiş bir araba. Hemen daha fazla merak etmeden gösterelim. Evet, bu da bizim bebek arabamız. Bakın alt haznesi bayağı büyük. Şöyle mavi renk. Burada bir tane bebek çantası bulunuyor. Burada annenin eli üşümemesi için şey oluyor. Bakın bu şöyle göstereyim. İçi gayet güzel, gayet korunaklı ve şık. Bakın burada bebeğin şişesini veya benim kahvemi, şuraya da telefon falan konuyor. Gayet güzel bir araba. Siz ne düşünüyorsunuz araba hakkında? Şimdi hemen Maxi Cosi'yi de göstereceğim. Bakın bu da Maxi Cosi. O da aynı şekilde mavi. Şu dantel detayı güzel sallanıyor. Onun da buradan örtüsü var. Hemen göstereyim şöyle.
Bakın burada kalın bir örtüsü var, battaniye gibi. İçi böyle çok güzel yumuş yumuş. Yani biz bayağı beğendik. İnşallah bebeğimizi burada sağlıklı görürüz. Hemen gelsin de kavuşalım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. 37. haftadan itibaren ben hastane doğum çantası hazırlamaya başladım. 37. haftaya girmiş bulunmaktayız. Şimdi valizimize neler gelecek, neler alacağız? Çok bir şey almayacağız. Gerekli olan eşyaları, temel ihtiyaçlarımızı alacağız. Hem bebeğin hem kendimin. O yüzden hemen başlıyorum böyle bebeğin eşyalarıyla. Orada biliyorsunuz en az 3 kat alt üst götürmemiz lazım. Çünkü en az 3 gün tutuyorlar. Bazen daha da az tutabiliyorlar. O yüzden şimdi ilk önce şöyle bir tane zıbın. Zıbın mı neydi bunun ismi? <laughs> Böyle güzel bir tulum. Evet, bu bir tulum. Güzel bir tulum alıyorum. Ayakları falan örtüklü. Onu şöyle katlayıp güzelce ben bunları yıkamıştım arkadaşlar. Şöyle ondan sonra bir tane daha alt üst takımım var. Şöyle bunu şey planlıyorum. Hani doğumdan sonra hemen giydirecekler. Şöyle bakın. Bu altı, bu da üstü, böyle yumuş yumuş. Kumaşı falan çok güzel. İçine de bunu giydirirler. Büyük bir ihtimal olmadı. Başka bir şeyler ayarlarız. Şöyle bunları birlikte katlıyorum ki hemşireler orada zorlanmasın. Şöyle koydum. Ardından başka neler koyacağım? Daha bir iki kat bir şey alacağım. Bunu da hastaneden çıkırken şey giydireceğim arkadaşlar. Bakın böyle kalın. Çok da kalın değil. Hani bebeği sıcak tutacak bir şeyler. Bunu da şöyle alıyorum. Ondan sonra bir de şu var. Bir dakika bunun ayıcıklı. Bakın. Bir de şu var. Oh, mis gibi kokuyorlar. Yıkamıştım, kurutmuştum. Bir de şunu alacağım. 3 kat bence yeterli olur.
3 kat alt üst aldık. Şöyle bunlar buraya yerleşti. Aa, bakın ikinci gösterdiğimin önlüğü de var. Ağız mendili olarak bunu da alıyorum. Bunlar hepsi evde giydirilecek, böyle ayarladım onları içli dışlı. Ondan sonra buradan başka alacak yok. Hemen diğer temel ihtiyaçlara geçiyorum. Islak mendil. Bunları öyle bir dizmem lazım ki hiç şey olmasın. Pempas. Bunları da açıp tek tek dizsem olur değil mi? Paket koyunca fazla yer alıyor.
Fazla koymana gerek yok ya.
10 tane falan alacağım işte.
Ya lazım olduğunda ben zaten getireceğim bunu.
Ya. 10 tane koyayım o zaman.
10 tane bile çok.
Ne kadar?
5 koy.
Şöyle. Ay. Bakın <laughs> minnoş minnoş.
Hatta o mendilleri al, tobu aralara düzelt.
Değil mi?
Mendilleri al. Pampers'e tane tane diz onlara.
Evet.
Aralıkları boşalt. Aralıkları doldur.
Şöyle.
Ha.
Yer tasarruf için size de göstereceğim şimdi nasıl dizdiğimi. Evet. Şöyle. Mendilleri en alt, ay, pempersleri en alt kata, mendilleri de üstüne. Sonra biberon. Biberonlarımızı şey yaptım ben. Bunu çıkartayım değil mi?
İstersen şu.
Direkt pakumla alıyorum. Bu arada iki çift biberon alacağım. Çünkü hangisini tutar bilmiyorum. Biri mom, biri nuk.
İstemediği zaman dilinden çıkaracak o.
<laughs> Değil mi? Öyle yapıyor. <laughs> İkisini de deneyeceğim. Hangisi ona daha iyi gelirse, daha uygun gelirse onu kullanacağız. İkisi de sterilize edilmiş durumda. Ups. Şöyle bir tane şeyimiz var. Dezenfeksiyonumuz var. Bunu da alıyorum. Orada var aslında ama olsun. Bende de olsun.
Şöyle minnoş eldivenlerimiz var. Aa, çorapları almayı unuttum öteden. Dolaptan.
Eldivenleri bulmadım dedin.
Buldum buldum şeyde. Maxi-Cosi eşyasına koymuşum onları. Eldivenlerimiz var. Şöyle yumuş yumuş küçücük. Bunlar da çok lazım oluyor. Çünkü kendine zarar verebilir.
Ama sen kötü yapıyorsun onları.
Niye?
İki tane yerim var. Bir yeri sana hazırla, bir yeri bebeğe.
Sığmayacak.
Sığmazsa bebek eşyalarını koyacaksın ekstra çantaya. Orada sadece böceğin bebeğin eşyaları var.
İşte bu sefer bebeği olsun.
Çünkü senin penuarın olacak.
Penuar ne?
Duştan sonra giyiniyorum.
Aa, ben de öyle şey.
Var orada.
Pembe.
Var. Noşniçen olacak. Bile günlük giyme eşyan olacak.
Tamam.
Terliklerin lazım olsun.
Bana da öbür çantayı hazırlayacağım.
Bu çantayı hazırla sadece kendine. Bebek eşyası olan çantaya iki tane çantamız var. Hem kuluçkanın hem de bile normal çantada var.
O zaman gri çantayı getir bana. Ötede.
Nereye girecek?
Ötede. Getir onu hazırlayayım bebeğe. Bakın şöyle bir tane şapkamız da var. Şapka biraz büyük galiba ama artık deneyeceğiz. Şimdi bu şapkayı da ilave ediyorum. Şöyle bir tane örtümüz var. Bu örtüyü de alıyorum. Yumuşacık, çok güzel. Bakın şöyle bir tane şey almıştım. Bebek battaniyesi. Çok güzel. Onu da şimdi şey yapacağım. Bir açalım bakalım nasılmış.
Bebek battaniyesi ne için?
Bebeği çıkarırken saralım ana diye. Ay, bebekler için.
Bebekler için desene.
Bakın şuraları dantel detaylı. Bakın şöyle.
Dikkat edilsin mi şey?
Ne?
Bebek eşyaları çoğu mavi.
Kuliç.
Bebek arabası da mavi.
Ya. Bakın burada ne var?
İnşallah sürpriz yapmaz bize.
Yani. <laughs>
Her şey sıfırdan başlayacağız.
Evet, biz her şeyi erkek için ayarladık. Erkek bebek çünkü bize dendi. Biz de ona göre ayarladık yani. Ama <laughs> şimdi
Eğer başka aile varsa orada o da sürprizle karşılarsa değişeceğiz şeyleri, eşyaları.
umtauschen. <laughs> Ondan şimdi bunu da katlayayım. Bunu da hemen. Bu arada çantayı değiştirdim. Bavulu kendime alacağım. Bir tane gri çantamız var. Onu bebek için hazırlıyorum. Çünkü bavulda bana yer kalmıyor. Ben kendime de eşya almam lazım. O yüzden şimdi bunu da hemen şöyle bir şey yapayım. Niye kameram sürekli kayıyor? Hemen bunu da katlayayım. Bunu da ekleyelim.
Bakın şöyle çoraplarımız var. Bunları da alıyorum. İki çift çorap. Çünkü giydireceğim altlar da zaten kendiliğinden çoraplı. O yüzden bakın şu ikisini de alıyorum. Minnoş minnoş.